<clears throat> Hepinizi tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün PES'le karşınızdayım. Ama Türkiye vs tüm ülkeler. Önemli anları izleteceğim birazdan. Çok şaşıracağınız bir olay var. Oyun kasıyor. Oha, rovaşata pası veriyor adam. Rakip bir tık önüne oynuyor. Ara pasını al. Ardam ne yapıyorsun? Helal. Happy anne. Oğlum. Neyse, spoiler vermeyin. Spoiler vermeyin. Ne olduğunu anlamayın. Bizimkiler çok sinirli bugün. 88. dakikadayız oğlum. Gol atmazsak bitecek. Topu al, topu al, topu al. Hakem bitirme. Bitirme, bitirme ya.
Oo, bu ne ya? Hakem niye bitiriyorsun ki ya? Hakan Çal. Kaan Ayhan ne alaka ya? En iyi oynayanın bunun, bir dakika, bir dakika, bunun oynaması lazım ya. Şuna bak ya. Kerem bak. Bak. Ortada atamıyor ya. Barış 45+2. O girseydi çok füze gibi olurdu bir şey. Epik. Epik olurdu. Oo, Arcade Drive. Onlar da şut çekmiş lan. Kanka şu şuta bak. Şu şuta bak. Birazcık daha dışarıdan olsaydı o net goldü bu arada. Oğlum Kerem aynı Yunus'a benziyor ya. Kanka şu gole bak ya. Kanka ben bunu beklemiyordum hiç. Bak bak bak. Şuna bak. Hiç fark etmedim bu arada. Topu kaldırdı, bir anda rovaşata çekti. Ama biraz solda gibi. Çok iyiydi ya. Dominik Livakovic. Rusya'daydık. Danimarka. Tuttuğunuz takımı yorumlara yazmayı unutmayın. Onlarla vs atarız. En fazla like alan iki yoruma, ya konuşamıyorum. En fazla like alan iki yorumu, ya iki takımı kapıştıracağım. Bir takım ben yapacağım, bir takımı şey alacağım.
En fazla like alan şeyi kendim kullanacağım. Diğerini robot. Bot yani. Victor Osimhen diye okudum adamı. Böyle Osimhen gitti mi öyle bir şey duydum haberlerde de. Daha yeni başladık oğlum, 2.45'te. Oğlum burada değişik bir şeyler var. <laughs> Mert'e bak. Taraftarlar ne yapıyor? Kanka daha yeni başladık. Rahat olun bence. Rahat ol Kobram. Hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Kay. Helal. Orta. Orta değil. La da dur. R, Q. V, Q. Dominik Livakovic. Orta. Oyun çok kötü kasıyor. Oyun GG bu arada. Barış. Orkun. Orkun! Çok sevindim lan bir anda. Adamın Szymanski diye okudum. Oo, Barış. Atsam mı? Açtım lan ortaya hadi. Dominik Livakovic vuruşu. Kanka Livakovic'te bir şey var. Dominik Livakovic deyince gol oluyor. Gol öyle. Eğer 5-0'ı geçersem rekorumu kırmış oluyorum. Bu ülkeler savaşında rekorumu kırmış oluyorum. Takımlar arası 14 gol attım bir ara. Yara polis antinkent. Kerem vur ya.
<clears throat> Bekle bekle. Devamı var diyor da. Bekle, devamını rüyanda göreceksin sen, bekle. Ulti açılıyor beyler. Yargı modu aktif. Atsınlar da göreyim hadi bakalım. 3-1'den mi çevirecekler maçı? Offside ya, offside diyorum. Kornere gitsin diye bilerek attım. Kornerden atmaya çalışacağım içe doğru. Şöyle attım. Kerem'e doğru gitmiş tam. Şöyle içe doğru bir daha attım. Arda Güler! Arda Güler! Arda Güler! Ne yapıyorsun oğlum sen? Günün golü. Uy, şuna bak be. Adama bak. Köşe vuruşundan deseydim keşke. Köşe vuruşuna gider bir şey yapardı. Bak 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 bak. Kafaya bak. Hop. Oyuncu hiçbir şey yapmamış. Hiçbir şey yapmamış. Hemen en son 21 dakikalık video olur mu dedi. Şimdi 22 dakikalık yapacağım. <laughs> İnat. Eymen bunları izlemezsen senin... Neyse. Hayır. Bitirme. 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 Alacağım ben bu topu. Son atak mı? Bitirme. Ya bitirme ya. Danimarka bayrağı Norveç bayrağına benziyor.
Beyler 5 atar mıyız? 5 atar mıyız lan? 6 atar mıyız? Yorumları yazmayı unutma. <laughs> Lan tut tut. Ve abone olun lan. 6 abonede kaldım lan. Destek lan. Hadi lan destek verin lan. Victor Christian. Hadi oğlum lan. Isabella seninle mezarın oha. Offside mı? O da atacağız demekti değil mi? Ne yaptı orada fark ettiniz mi? <laughs> Orta atsana oğlum hadi. Oyun. Kendine gel. Dominik Livakovic. Barış mı? Barış atmış evet. Bu arada tuttuğunuz takımı yorumlara yazmayı unutmayın. Yazmazsanız küserim he.
O 77. dakika olmuş. Başka oyun mu oynasam ya? Kanka gönderdiğim video hiç yorum gelmemiş. Niye oyun istemiyorsunuz? Tut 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 tut. Çok korktum. Tut. Helal. Şu topu bana sal be ya. Şu topu sal bana ya. <laughs> Fake yedi mi? Pazara gönderdim. Çocuğum. Çocuğu. Çocuğu. Al ortayı. Kafam kırılıyordu oğlum. Ya mesaj gelip durma ya. Yeter ya. Bitir hakem ya. Dağıtacağım diyordun he? Ne oldu lan, dağıtacağım diyordun? Attın mı lan şimdi? Hat-trick yapan yok mu? Yok. Christian. Christian. Böyle bu video bu kadarlık olacak. Yemek yemeye gideceğim. Yemek yemeye gideceğim. O yüzden bay bay. Bu video bittikten sonra bir saatlik falan video atabilirim. Abonelikten çıkmayın. Sizi seviyorum. Tuttuğunuz takımı yoruma yazın. Bir de bundan önceki bir tane video var. O videoda istediğiniz bir tane oyunu yazın. İndirip oynayalım, deneyelim. Güzelse kasarız. Kötüyse yine kasarız. Tuttuğunuz takımı yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.